Unutuluş. Ay söner, gece uyur. Günlerdir dinmeyen hasretim uyur. Ağlamalar duyarım çocuk mezarlığından. Gülüşler, inleyişler. Eski bir ninni tutturur ellerim, avutmak için beni. Ellerim terk edilmiş bir kuş yuvası kadar soğuk ve yalnız. Bu mudur çıldırış? Bu kadar mı zor unutuluş? Yalnızım, kıyımdaki yaşlı orman kadar. Bastırır çığlığımı kapımdaki kışın ıslığı. Var mıdır uzak bir kasabada uykusu kaçan bir dostu hatırlayanınız? Bu gece sararmış bir fotoğrafınız dökülsün isterdim. Yıllardır açılmayan bir kitabın sayfalarından. Eski bir ayıbı saklar gibi saklamadan onu, durup bakılsın isterdim gözlerime. Sis akar gözlerimden geceye, ben daldıkça anılarımıza. Yok mu kadeh tutuşumu da özleyeniniz, ya sigara içişimi, gülüşümü, öpüşümü? Buğulu gözlerimdeki doğuştan yalnızlığımı. Dostlarım, bunlar sizin yalanlarınız. İçki masanızdan dökülüp dağılan leblebiler gibi çoktan çürümüş nemli karanlığında o meyhanenin. Hala yaşıyorsa yaşlı garson, kağıt tabaklarınıza taze yalanlar doldurup sürmüştür sohbetlerinize. Eski dostlara derse biriniz, ben en mutlu ağacı olurum bu gece, sisler içindeki yaşlı ormanın.